Merhaba arkadaşlar. Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün pazardan kaldirik aldım. Temizledim. Doğradım. Pişirip tavasını yapacağım. Önce suyumuz kaynamaya başladı. İki tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. Kaldiriklerimizi de ilave ediyorum. kırk beş dakika falan pişireceğim. Şu kök kısımları yumuşayınca, pişince süzeceğim. Kaldiriklerimiz pişti. Şimdi bir süzgeçten süzeceğim. Üzerine de soğuk su dökeceğim ki yeşilliğini kaybetmesin. Kaldirikler pişti. Süzdüm. Suyu süzüldü. Şimdi bir tane orta boy soğan içine koyuyorum. Bir yumurta sarısıyla beyazıyla. Bir çorba kaşığı mısır unu. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. Çok az karabiber ve sumak. Bir çay kaşığı sumak. Bir çay bardağı da sıvı yağ. Şimdi ocağımızın altını yakalım. Bismillah. İyice karıştırayım harmanlayayım. Pul biber de koyabilirsiniz. İstediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Yağı seven bir sebze. Onun için yağını biraz bol koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tavamızın içine boşalttık. Orta ateşte ağzını da kapattım. Altı kızardıktan sonra ters çevireceğiz.
Kaldirik tavamız harika oldu. Şimdi servis tabağına alacağım. Kaldirik tavamız hazır. Afiyet olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.